Bu sadece dünyanın en zenginlerinin karşılayabildiği bir ölümsüzlük tedavisiydi ve prosedür basitti. Doktor hastanın burnunu sıkıştırdı, ağzını zorla açtı ve üzerine plastik bir kılıf taktı. Ardından çığlıklarını görmezden gelerek boğazına bir tüp yerleştirildi. Doktor bir valfi açtı ve küçük kaya balıklarının aşağı kaymasını sağladı. Bu balıklar adamın gözlerini hemen devirmesine neden oldu. Anlaşılan bu kaya balıkları insan vücudundaki tüm bakterileri tamamen temizleyecekti. Sonrasında özel bir tanka atıldı. Burada daha da büyük kaya balıkları derisine dokundukça kıvranıyordu. Sayısız kaya balığıyla çevrili olarak korkudan titredi ve yukarı doğru yüzmeye çalıştı. Fakat oksijen maskesinin uzunluğu sınırlıydı ve maskenin kaya balıkları grubuna doğru battığını sadece izleyebildi. Çaresizce kapağı açmaya çalıştı ama ne kadar uğraşsa da açamadı. Saniyeler içinde oksijen yetersizliği vücudunu ele geçirdi. Vücudu kasıldı, sonra bayıldı ve yavaşça kaya balığı dolu tanka battı. 6 ay sonra ise çelik kapı açıldı. Mucizevi bir şekilde adam hala hayattaydı. Fakat yiyecek olmadan nasıl hayatta kalmıştı bilinmiyordu. Sonradan açığa çıktı ki tanktaki kaya balıkları tüm bu süre boyunca ona besin sağlamıştı.